Raziye ile Yemek ve Bahçe YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu ağaç mı desem, çiçek mi desem, ne desem kocaman bir tane bir bitki var ve çiçekleri de bu şekilde. Sizce bunun ismi nedir? Çok tuhaf da bir kokusu var. Arılar başında vızır vızır geziyor. Biz çok merak ettim arkadaşlar. Ben ismini bilmiyorum. Sizler biliyor musunuz? Sarıveliler'deyiz. Karaman'ın Sarıveliler ilçesinde. Orada böyle bir şeyle karşılaştım. Sanırım belediye dikmiş. Bilenler varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ama çok güzel bir görüntüsü var. Görsel şölen olarak çok güzel. Bakar mısın şöyle tutayım. Burası çok rüzgar alan bir bölge. Temmuz ayına, Haziran'ın sonlarında olmamıza rağmen çok güzel esiyor. Bu çam ağacı
Ardıç ağacı.
diyebiliyorum ama bunu bilemiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ay, bu. Yaprakları birazcık hayvanın yapraklarına benziyor. Uzaktan da böyle.